Ah, ah, beni bırak Black. Birisi yardım etsin lütfen. Ah.
Onu bırak Black.
Aa, bir adım daha atma Simon. Yoksa zavallı PINKI uçurumdan düşecek. E tabii ben bu konuda bir şey yapmazsam. Bu da kim?
Oren, benim kahramanım.
Aa, hayır salak, ikimizi de öldürecek. Eğer bu PINKI ve diğer Sprunki'leri kurtarmak anlamına geliyorsa benim için sorun yok.
Sorun yok PINKI.
Oren! Oren, Oren beni duyabiliyor musun?
Aa, PINKI, yapamayacağım. Bunu başaramayacağım.
Öyle deme. Arkadaşlar onu hemen hastaneye götürmeliyiz hadi.
Hiç bu kadar hasar görmüş bir Sprunki görmemiştim. Bu nasıl oldu?
Black bir şekilde güç çekirdeklerimizden birine el koydu ve Pinky'yi kaçırdı. Eğer Orion olmasaydı hepimiz mahvolmuştuk.
O bu dünyadaki en cesur Sprunki.
Şey, şu anki durumda Oren'in yaşama şansı çok düşük ama eğer kalp nakli yapılırsa Oren belki yaşayabilir.
Ne? Gerçekten mi?
Orion'un yaşayabilmesi için üç yeni kalp atışına ihtiyacımız var ve bunlar eski Sprunki tapınaklarında korunuyor. Buz, ateş ve su. Ama Orion'un yaşaması için sadece sekiz saati kaldı. En fazla.
Asla o üç parçayı tek başıma bulamayacağım.
Pekala. O zaman seninle geliyorum.
Bunu al. Bu bir yön bulucu olarak çalışacak. Böylece nerede olduğunuzu tam olarak bileceksiniz.
Oren, kırık kalbini düzelteceğim. Söz veriyorum. Bu haritaya göre ilk kalp parçasını almamız gerekecek. İlk parça su tapınağında. Pekala, tapınak hemen ileride olmalı. Aa, bu harika, onu kurtaracağız.
Ne tabii efendim. Evet evet. <laughs> Hıpsı.
Simon, dikkat et.
Olamaz.
Simon, sen bir dahisin. Su tapınağının gizli bir girişini buldun. Senin gibi bir arkadaşım olduğu için şanslıyım.
Evet. <laughs> Bir arkadaşa kafama sıçayım.
Bak, ilk kalp parçası hemen ileride.
Bekle PINKI, yapma.
Aa, bu şey kalp parçasını koruyor olmalı. İşte bu mükemmel.
<laughs> PINKI, ne diyorsun sen?
Bir araca ihtiyacımız var. Bir sonraki tapınağa gitmeliyiz.
Atla.
Vallahi sen manyaksın ha.
<laughs>
He? Neler oluyor Bay Eğlence Bilgisayarı?
Beklenmeyen cerrahi komplikasyonlar oluştu. Orion'un durumu daha da kötüye gidiyor. Saati hemen güncelle. PINKI Orion'u kurtarmak istiyorsa hızlanması gerektiğini bilmeli.
Woohoo! İkinci kalp parçasını da aldık. Bir sonraki durak ateş tapınağı. Beni taşıdığın için teşekkürler dostum.
<laughs>
O ses de neydi? Yoksa Oren hakkında mı?
Ha, evet. Doktor gerizekalı pardon, eğlenceli bilgisayar doğru yolda olduğunu söyledi. Acele etmemize gerek yok.
Harika. Bak, karaya yetiştik.
Şey, bundan emin miyiz?
Son parça burada. Burada pes edemeyiz. Ayrıca Oren bize güveniyor.
Tamam, işeyip geliyorum ben. Pekala Bay Geveze canavar. Çılgın bir yolculuktu. Ama bu bizim için son durak olacak.
İşte burada. Oren'in kalbini onarmak için son parça. Umarım zamanında geri dönebilirim.
İşeyip geldim ve bunun mümkün olacağını sanmıyorum.
Simon, beni korkuttun. Bak, ben aldım. Son kalp parçası. Şimdi hadi Oren'i kurtaralım.
Heh, yaklaşık on dakikamız kaldı.
Ne? Simon? Ama bu nasıl mümkün olabilir?
Sanırım zamanın nasıl geçtiğini anlayamadık. Ah Oren.
Hayır. Hayır, sana inanmıyorum. Bu, bu saat yanlış olmalı. Hala zamanımız var. Olmalı. Oren, geliyorum.
Hı.
Ne? Aracımız nerede?
Hı. Fırtına çıktıktan sonra canavar korkup kaçtı. Saklanmamız gerek. Hadi içeri girelim.
Bu kadar yeter Simon. Sanki en iyi arkadaşının hayatının tehlikede olduğunu umursamıyormuşsun gibi. Bekle. Sen Oren'in kalbini düzeltmek istemiyor musun?
Hayır, düzeltmek istemiyorum. Çünkü sen benim kalbimi aldın. Gerçek şu ki seni seviyorum PINKI. Oren en iyi arkadaşımdır, bu doğru ama sana duyduğum aşk tarif edilemez.
Bunu nasıl yapabilirsin?
İlk olarak Geek'in laboratuvarına gizlice girdim ve güç çekirdeğini çaldım. Onu aldıktan sonra Black ile buluştum ve Black ile bir anlaşma yaptık. Güç kaynağını bir kahraman gibi görünmen karşılığında bana yardım etti.
Bana yardım edin.
Bırak onu Black. Seni orada kurtaracaktım. Ve sen birlikte olmamız gerektiğini anlayacaktın. En azından böyle olması gerekiyordu ama sonra...
Aa, hayır. Başaramayacağım.
Böyle konuşma.
Oren olmasaydı hepimizin işi bitmişti.
Onu iyileştirebilirim.
Ne?
Ne? Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Salın dümeni kontrolden çıkınca bu bir kaza değildi. Gözlemci alarm geçtiğinde zamanımızın tükendiğini anlamıştım. Peki ya deniz canavarı? Onun buradan gitmesinde senin parmağın vardı değil mi? Sen bir canavarsın.
Suçun belli. Ama bunu görmüyor musun? Bunu tamamen senin için yaptım. Ve işte zamanımız doldu. Oren gitti Pinki. Sadece biz kaldık. Pekala. Ne dersin?
Ben diyorum ki görüşürüz Simon.
Ha? Ne?
Oren! Bu nasıl mümkün olabilir?
Saatin milyon bulucu olduğunu söylemiştim. Yani nerede olduğunuzu biliyorduk. Eğer sizin vaktiniz yoksa biz geliriz.
Şimdi hadi bu kalbi onaralım.
Tamamdır.
Pinki, beni kurtardın.
Elbette kurtardım Oren. Seni seviyorum. Ve kimse bizi asla ayıramaz.